Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim Dünyam kanalına hoş geldiniz. İlk olarak e, geçen hafta video atamadığım için hepinizden aşırı çok özür diliyorum. Neyse, şimdi bugün sizinle beraber kalem çiçek yapıyoruz bu şekilde. Evet, bunun için gereken malzemeler: kağıt, kalem, bant, yapıştırıcı ve makas. Şimdi ilk olarak çiçeğiniz hangi renk olacaksa o renkli kağıdınızı alıyorsunuz. Ve şöyle bunu kare yapacak şekilde katlıyorsunuz. Evet. Şimdi böyle katladık ve bunu kesiyoruz. Tamam, şimdi kestim. Bunu ilk olarak böyle katlıyoruz. Sonra bu şekilde katlıyoruz. Uçları tam denk gelirse çok güzel olur. Tamam, bu kısmı da katladım. Şimdi bunu böyle katladım. Ondan sonra bunu buradan böyle yapıyoruz. Bu kısmı da kesiyoruz. Kestim. Şimdi açıyoruz bunu. Böyle çiçek şeklinde bir e, kağıdımız oluyor. Bunun bir dilimini, şu kısmını kesiyoruz. Kestiğimiz zaman diğer kısmı böyle yapıştırıyoruz. Tamam, şimdi bir kısmı hazır. Çiçeğimizin bir kısmı hazır. Şimdi sapı için şöyle yeşil bir kağıt alıyoruz. Ben ölçü olarak kalem kullanacağım. Böyle tam hizadan işaretliyorum.
Ve kesiyorum. Şimdi sapını kestim. Ve bunu kalemin etrafına sarıyorum. İsterseniz kalemi daha sonra tekrar ucunu açmak için kullanacaksanız yapıştırmayın derim. Evet arkadaşlar, şimdi çok kalın olmasını istemediğim için bu kısmını kesiyorum. Sonra bu kısmı yapıştırıyorum. Tamam, şimdi yaptım. Ama kaleminiz ikide bir düşüyorsa şöyle de yapabilirsiniz. Bu bir parçadan küçük bir yer kesip bunu böyle sarabilirsiniz. Sarıp bunun içine koyabilirsiniz. Bu sayede daha sıkı olur. Evet, bunu böyle buraya yapıştıracağım. Ama ilk olarak bir tane daha beyaz kağıttan çiçek yapmak istiyorum. Şimdi daha küçük bir e, çiçek istediğim için şöyle küçük bir kısmını katlıyorum. Şimdi kesiyorum. Kestikten sonra bunu böyle katlıyorum. Bir kere daha katlıyorum. Ve yarım dairemi çiziyorum. Biraz küçük çizdim bununkine. Ve kesiyorum. Kestikten sonra açıyorum. Ve yine bir dilimini kesiyorum. Yapıştırıyorum.
Ve bunun da şu alt kısmına küçük bir delik açıyorum. Bu da diğer sarı çiçeğimizle onu birleştirebilmek için. Bu sarı çiçeğimizi de kesiyoruz. Bu şekilde. Ve üst üste koyup yapıştırıyoruz. Şimdi yapıştırıcımı sürdüm ve bunu bunun içine yapıştırıyorum. Bu şekilde. Ve çubuğumuzu da buna yapıştırıyorum. Böyle yapıştırabilmek için yapıştırıcı değil de bantla yapıştıracağız. İlk olarak sapına bir kısmını yapıştırıyoruz. Sonra diğer ucunu böyle çiçeğe yapıştırıyoruz. Bunu birkaç kere yapın ki sağlam olsun. Şimdi bunu yapıştırdım. İsterseniz yaprak da yapabilirsiniz. Ben yapacağım. Şöyle yaprağımızı çiziyorum. Şimdi iki yaprağımı da çizdim. Bunların içine böyle detaylar ekliyorum. Şimdi kesiyorum. Şimdi iki yaprağımızı da kestim ve bunu çiçeğimize yapıştırıyorum. Bu şekilde arkalarına pirit sürüyorum. Ve yapıştırıyorum. İki yaprağımı da yapıştırdım. Şimdi isterseniz içine böyle bir kalem sokabiliyorsunuz. Ve güzel bir kaleminiz olmuş oluyor. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.